Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıkları videolarımın ikincisini hazırladım. Bu videoda naneyi nasıl kuruttuğumu anlatacağım sizlere. Videomun sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Kurutmak için dört büyük bağ nane almıştım. Bağları açtıktan sonra arasında kalan otları ve rengi değişmiş yaprakları ayırıyorum. Arkasından ayırıp hazırladığım naneleri bolca su ile güzelce yıkıyorum. Yıkadıktan sonra birazcık suyunu süzdürüp bir tepsiye aldım. Yıkadığım naneleri bir tepsi üstünde üst üste koyarak küçük küçük bağ yapıyorum. Yaptığım bağları da temiz bir iple bağlıyorum bu şekilde. Diğer naneleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırladığım küçük bağları suyunu vermesi için bu şekilde güneş görmeyen serin bir yere asıyorum. Ben bir gece bu şekilde beklettim. Akşam altı gibi asıp sabah altı gibi güneş görmemesi için aldım. Bu şekilde yapınca suyunu verip kuruması da daha hızlı oluyor. Gördüğünüz gibi sabah bu şekilde kurumaya başlamıştı. Sonra naneleri tepsiye alıp iplerini çözüyorum. Nanenin yeşil bir şekilde kuruması için naneyi ev içinde güneş görmeyen serin bir yerde kurutuyorum. Bunun için de uygun bir yere temiz bir örtü seriyorum. Naneyi de örtünün üstüne dağıtıyorum. Naneler örtü üstünde iki günde kurudu. Nanenin yaprakları çıtır çıtır olana kadar kuruttum. Sonra yaprak ve saplarını bu şekilde elimle ayırıyorum. Bu arada kanalıma abone olarak ve videolarımı başkalarıyla paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yaprak ve saplarını ayırdıktan sonra bu şekilde elimle ovalayarak ufaltıyorum.
Aralarda küçük sap parçaları kaldıysa onları da çıkarıyorum içinden. Elimle ufaladıktan sonra süzgeçten geçirerek naneyi hazırlıyorum. Kuru naneyi ben bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten rengini hiç kaybetmeden kurudu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.